Evet sevgili YouTube, kaydımıza da başladık. Evet, hipodroma geldik. Bir önceki bölümde hatırlarsanız şerefsiz Snake'i indirdik.
Jennifer, is it you?
Şimdi hipodroma geldik.
Baek, you sour-faced one.
Evet.
<laughs> I am Claridas now. What are you doing here?
Öyle takılmaya geldim ya. Bu kim lan? Aa.
Icarus was 1,000 times better than you!
Who's going to lead you Greens now, Malakia?
You're a babe at the teat. You think you can win the Cursus Magnus?
Şerefsizlere bak lan.
<laughs> Horse shit!
Baek bir şey de oğlum.
Leave Nikias alone. Icarus's death was a dark day for all of us. Let him weep in peace.
Helal olsun lan adama. Vallahi helal olsun. Bak delikanlı adammış, helal olsun.
So, is Aya with you?
Ah, hey, I'm alone.
Ha, Aya'yla Aya geldi mi diyor beraberinde de.
Ask my foot next time.
<laughs> No matter. Join us at the tavern later. Hmm?
Hadi bakalım. Hemen aldım görevi. Yol nereye? Hemen bakalım. Oo harika. Şurada hızlı fast travel yerimiz var. Gittim. Direkt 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 direkt. Çok güzel oldu bu. Çıps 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 çıps. Şimdi yan görevleri yapacağım. Biraz level atladıktan sonra ilk işim şeye çıkmak. Nedir onun adı? Crocodile, yani şeye. Ne lan onun adı? Timsaha. Muhtemelen ilk timsahı indireceğiz. Pekala. Burada. Merhaba merhaba merhaba. Selamünaleyküm. Merhaba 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 merhaba.
So I said, it's not your pig I'm talking about.
Lan yayın bir tık donuyor mu?
Oh, Baek! How long has it been? A decade? <laughs> More? <laughs>
You left Siwa a long time ago, huh? And you left your name behind too.
I had to. Claridas is a name better suited for the Hippodrome.
Var ya bu lavuk bizi at yarışlarına sokacak ha.
Kesin bizi at yarışlarına sokacak.
Remember the horses you rode outside Siwa, huh?
Oh, those nags. I thought you would never leave that shithole. Siwa. Small, poor, and ugly. <laughs> The only beauty there was Aya. Has it changed much? Has she?
Things change. People change.
Her şey değişiyor, doğru söylüyor. Kaseden gömmeseydik iyiydik lan.
Ah! I need another drink.
Ah. Ne oldu lan? Bir gülüyorduk, bir anda sinirlendi. Bu işin içinde bir iş var.
Pardon, Neb.
Ne oldu lan?
I overheard Claridas say you once rode together. My father sponsors the Prasina Greens, and we are in need of a mighty race.
Aha. Tamam dövüşe şeylere, yarışlara sokacak.
I'm only here to drink and forget.
Yayında oyun mu yok?
Leave him alone, Nikias.
Nasıl lan?
Real men are drinking here tonight. <laughs> Bayek, come.
Yayında oyun mu yok?
Let me show you something inspiring. Huh?
Nasıl ya? Var lan, nasıl yok? He ya, artık yeter dedim. Evet, takip edelim şu lavuğu. Takip etmeden önce. Oo, kafa kıyak. Alamıyor muyum? Yok, alamıyorum. Oh, akşamdan da kafam nasıl güzel, nasıl güzel.
Where are you taking me, Sennefer?
Please, Claridas. I have not been Sennefer in years.
Dün gece de nasıl iş.
Ah, why did you change your name?
Kafam nasıl güzel.
To succeed in the Hippodrome, one must be welcomed by the Greek houses. So, a Greek name.
Dayı kafamı sakın birine sataşma.
Abandoned your name? Your home?
Siwa was nothing to me. The Greeks may look down on us, but screw them. I eat and drink well on what I win.
Helal lan.
I have no ambition to race at the Hippodrome.
You? <laughs> No, never. They cheer for me. Besides, you would need a sponsor, a real chariot.
Now Icarus, he was a true hero. Did you know he won 1,000 races and survived twice as many? See how they loved Icarus?
Bu adam sarhoş sarhoş bizi var ya. Kesin dengesi bak. Kesin kavgaya sokacak ha.
Tempted their gods too.
Dövecekler bizi.
Aye.
Ayılamadım da. O kafam nasıl güzel. Üf, şuraları ya.
Our gods never did anything for me. You're lucky I left. If I had stayed, Aya would have been mine.
You are drunk and an ass.
You have no idea what I gave up.
Oh, the world is hard.
Lan bu benim karıma yazıyor ha.
You always looked down on me in Siwa. Thought you were better.
I never.
Doesn't matter. I have found fame.
At what cost? You gave up your home, your name, your gods.
Bence kaşınıyor. Döveceğiz biz bunu.
You chose this path.
And it has brought me all the coin and cant I want.
You always wanted glory. It is not what drives all of us.
And all you wanted was Aya and little Bayeks. What made you abandon your dream?
Enough.
Kapışacağız ya, ben biliyorum. Oha! Şerefsize bak. Uza lan. Oğlum ben mecayım lan salak. Sen kime vuruyorsun? Kimi kime vurduruyorsun? Ama ilk sağlam bir yumruk yedim ha. Orada bir sağlam dedim ne oluyor? Onu tam şey yapamadım. Sağlam bir yumruk yedim.
You alive?
Parmak bir önceki bölümde hatırlarsanız Epidorus'u indirirken gitti.
Ha! You are old. Time for me to dance.
Ana bana yaşlı dedi lan.
The beer hits harder than you.
What in Dionysus' name were you talking to Nikias about last night?
Nikias?
Sensin oğlum yaşlı.
Who?
Don't bullshit me. I saw you. What? You think his father will just welcome you onto the Prasina Green team? You really think you could roll onto the track and win races with no training, no skill? Piss on you.
Maybe I should seek this Nikias out and hear his offer. If you can win Claridas, it can't be that hard.
You might want to pray first. You'll need all the help you can get to survive the Hippodrome.
The gods will watch us race and decide.
ETS ne lan?
You have your gods, I have mine. We'll see who rides out covered in glory.
ETS ne bilmiyorum.
Enough has been said.
Uza lan.
<laughs> Let the gods judge you in the hippodrome.
Seninle daha işim yok. Şimdi bir dakika. Harita. Girelim mi lan hipodroma? Yapalım mı bir yarış? Yapalım ya. Nerede bu şerefsiz?
My life is a curse.
Aa! Ne oldu kız?
Nebet, what grief has swallowed you?
He, tır kullanıyor.
We came to pay our respects to Icarus, to make an offering for him to ride victoriously in the next life.
Olabilir.
But
Gently now. I'm listening.
blue ruffians came at us.
Sıkıntı yok, dinliyorum ben seni.
They jeered at our sorrow. And when Michaelius spat in their faces, they struck him down.
Oğlum zaten İngilizcem çok az. Bir de sürekli böyle farklı isimler söylüyorlar ya.
They killed him.
Icarus Mikarus.
Then stole a bust of Icarus and ran. Now, my younger son, Icarius, has gone off towards the shore, chasing after those blue demons. I fear he'll join his brother. We came to mourn our hero, and now my family is destroyed.
Küçük oğlan da gitmiş saldırmış falan filan yapmış.
Save my last son.
Ama bütün ailesini yok etmişler.
Don't let his life end today.
Tamam.
Go back to your home.
Son oğlunu korumaya gideceğiz.
Try to rest.
Tamam.
I will find him and bring him back to you.
Tamam. Onu bulacağız ve bu kadına tekrar geri getireceğiz. Okey. Biz hipodroma gideriz diye düşünüyorduk ama tam tersi kurtarma görevine çıkıyoruz. Nerede benim at? Gel buraya.
Whoa.
Seno. Şurada yakaladım. Go. Bu arada burası
Whoa.
sıkıntı mı? Ya değil.
This place is heavily guarded.
Ulan. Selamünaleyküm ağalar. Oo bu acıttı. Öl lan. Şş, sakin ol. Gel buraya.
Öl. Güzel indirdim, kabul edin. Şimdi bu oğlan nerede?
Quiet. I'm here to get you back to your mother. You're finished.
Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Aa, sinirleneceğim bir dakika. Gel lan buraya. Uza. Bu güzel oldu. Şşt lan. Gel seni annene götüreceğim.
Time to go home.
Wait, Medjay.
Aynen, evine gitme vakti. Dur bekle Mecay.
Sagging cock stole a bust of Icarus that my mother had prepared for the great charioteer's memorial. They threw it in the river to defile it and bring a curse upon the Prasina Green Racers. We need it.
Let me get you to your mother first.
Tamam sen annene git.
No.
Ben o dediğin şeyi bulacağım.
We must retrieve it before it is lost for good, or else my mother will never recover from her despair. I can make it home, but I am too weak to find the bust.
Oğlum zorlama, git işte.
Please, find the bust of my namesake and bring it back to my mother.
As I must.
Tamam. Suyun içine mi atmışlar lan? Yes. Suda.
Whoa.
Go. Suda ne pis ya. Şuraya bak. Ha şuraları şey yapın. Haliç gibi olmuş burası hep. Haliç şu aralar temiz ama. Neymiş bu? Ha, heykel.
Even in death, you ignite their passions, Icarus. Let's get you where you belong.
Yayında donma kasma var mı? Yok reis, yok, sağ ol. Ben buradan giderim. Yok değil mi? Ben de birazcık kasıyor da. Dedim acabası. Acabası. Go. Şimdi. Şşt, durun lan. Daha var.
Stay there, you.
Τι καλό θα σκετεύει μακριά των
Nerede lan bunlar?
Watch out! Coming through!
Şşt, dur şurada bir dinleyeyim bakayım ne diyecekler. Konuşun bakayım lan. Ne konuşuyoruz? Neyse dinleyemiyormuşuz.
Mecay, you saved my son.
Kurtardım tabii ki oğlunu.
1,000 thanks and more I owe you.
Wanda'nın paralel evrenine gitmeye çalışıyorlar.
Bust of Icarus! Now Prasina has a chance in the upcoming games.
Tüm konuyu bence gerçek Amerika Kaptanı Wanda'nın evreninde yaşlanmış çizgi romanlarda.
You are truly a blessing sent from the gods. We will make an offering to Icarus and the Prasina Green in your name.
He.
There is no need for that. But if you must, make the offering for my son. I would have loved to have shown him the spectacle of the Hippodrome.
We will. Come, Mother. We have to prepare to deal with my brother's funeral.
Yes, of course. At least he's glad that the bust of Icarus was removed.
3 tane. Oha. Evet sevgili YouTube. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.